Akçansa bugün bizim temel açıdan, teknik açıdan beğendiğimiz hisselerden biri.
Evet.
Bir sürede sıkışıyordu. Orada güzel bir sıkışmayı yukarı kırma hareketi oldu dün. İşlem hacmi biraz düşük ama buradaki şu turuncu elli.
Bu elli günlük mü? Bu turuncu.
Evet.
Ha, evet.
Buradaki sıkışmayı yukarı force etmesini biz olumlu buluyoruz. Dolayısıyla Akçansa bugün teknik anlamda güzel dipten bir dönüş var.
Evet.
Bu dipten dönüşü devam edeceğini e, tahmin ederek biz de bunu yazdık. altmış bir lira ilk hedef.
altmış beşte ikinci.
altmış beşte ikinci hedef olacak.
Aa, elli altı kırkta zarar kes seviyesi.
Kırk'a, evet yani çok elli altı kırkın altında çok ısrarcı olmamak lazım Akçansa için.
Neresi? Sonra İpek Enerji.
Diğer kağıt İpek Enerji. Bunlar biliyorsun Koza grubunun kağıtları. Şimdi burada şöyle bir şey düşünmek lazım. Koza Altın, Koza Anadolu Maden, İpek Enerji, bunların hepsi aslında e, Koza Altın'a en, entegre şirketler. Yani birbirinin sahibi, birbirinin sahibi ama sonuçta Koza Altın altın ürettikçe bunlar da o işten e, gelir sağlayan şirketler. E, altın biliyorsun dün e, iki bin altmış dolar e, vadeli piyasada e, test etti. <clears throat> Tarihi zirveye çok yakın. Yani iki bin yirmide ve iki bin yirmi ikide e, iki bin yetmiş dolarlar, iki bin yetmiş beş dolarlar test edilmişti. Tabii şöyle bir şey diyebilirsin. iki bin yirmideki iki bin yetmiş dolarla şimdiki iki bin yetmiş dolar aynı şey değil. Onun üzerine enflasyon koymak lazım. Doğrudur ama e, teknik analiz açısından önemli bir seviye geldi. Altın böyle yükselirken dolayısıyla Koza'nın, Koza Altın'ın da ve İpek'in de yükselmesini olağan karşılamak gerekir. Burada tabii ki en büyük şanssızlık Koza Altın'ın geçen yılın son çeyreğinde açıkladığı biraz olumsuz performans, bilanço performansı. O olumsuz performansın sıkıntısını çekiyor üç aydır kağıt ama bu sıkışmanın yukarı kırılma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Tabii İpek Enerji tek başına gitmesi çok düşük olasılık. Yani Koza Altın o altın fiyatındaki yükselişte kendini yukarı itebilirse bu da elli günlük ortalamasını kırıp çok rahat bir yukarı yapabilir.
Tamam. Aa, son olarak mavi var.
Bunlar bizim teknik analiz açısından beğendiğimiz hisseler. Bir kez daha tekrar etmiş olalım. Mavi'de güzel bir dip formasyonu tamamlama sürecinin içinde yüz on yedi yüz on sekizin üzerinde fiyatlamayı yapabilirse mavi, <clears throat> bunun artık ne forma, bu hani işte bir uydur, uydur bir formasyon. Teknikçiler seviyor öyle. Te, omuz baş omuz değil bu da hani buradaki iki tane dip var. Yükselen dip.
Hı hı.
Ee, bir tane de yatay trend görüyoruz orada. Dolayısıyla yüz on sekizin üzerindeki fiyatlamalarda mavi, daha doğrusu yüz on altının üzerindeki fiyatlamalarda mavi yükselişini hızlandıracaktır.
Tamam. Bizim hedef fiyatımız yüz yirmi bir, yüz yirmi sekiz gibi.
Evet. Evet, evet. Daha önceki zirvesine doğru, yüz otuzlara doğru gider kağıt.
Anladım.
Tamam.